Bize sevgiyi, merhameti, şefkati, haksızlıklar karşısında direnmeyi, kavgayı öğretti. En iyiye ve en kötüye gebe olan gecelerde yüreğimizdeki aşkı beton duvarlara nakış nakış işlemeyi öğretti. Yoksulların yokluğuna, mazlumların feryadına sevdalanmayı, kurşunlara kafa tutmayı ve erkekçe dimdik ayakta durmayı, soğuk demirin temasında kor gibi yanan direniş meşalesini ateşlemeyi, sonra sonra karlı bir Şubat gününde bir cami avlusunda Cuma günü son dersini verdi ve gitti diyor. Şu an elimde gördüğünüz Şehid Metin Yüksel, Kardelenlerin Kan Kırmızı Açtığı Gün kitabının yazarı Mehmet Ali Tekin. Mehmet Ali Tekin, Şehid Metin Yüksel'in en yakın mücadele arkadaşlarından ve İz Bırakanlar programımızda Metin Yüksel'i, davasını ve mücadelesini bize anlatmak üzere stüdyo misafirim. Mehmet Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi siz Şehid Metin Yüksel hakkında bir kitap da kaleme aldınız. Kitabınızdan da biraz sonra bahsedeceğiz inşallah. Ama öncesinde Şehid Metin Yüksel'le ilk tanıştığınız yıllara gidelim. Bu tanışma nasıl gerçekleşti? Nerede gerçekleşti? Ve Metin Yüksel'in o genç yaşında sizin ilk gördüğünüz an üzerinize bıraktığı izlenim nasıl bir izlenimdi? Bu soruların cevabını merak ediyorum.
İlk gördüğünüz an nasıl bir izlenim bırakmıştı dediniz. Ben Metin Yüksel'le yaklaşık 2,5 seneden fazla, 3 seneye yakın bir birlikteliğimiz oldu. Bunun gecesi gündüzünü de saymak şartıyla sadece en fazla olsa olsa 5 veya 6 ay ayrı kaldık. Onun haricinde sürekli birlikteydik. 24 saat günlerce birlikteydik yani. İlk bıraktığı izlenim derken aklıma birden siz onu söylerken ve demin şiiri okurken o aklıma geldi benim. Metin Yüksel'le tanıştım ve Metin Yüksel'i şahsen çok iyi biliyorum.
Evet.
Daha sonra yıllar sonra çok çeşitli İslam coğrafyalarına çeşitli kahramanlarla tanışmama Rabbim nasip ve yesser etti. O tanışmalardan bir tanesi de Şamil Basayev'le olmuştu. Şamil Basayev'i ilk gördüğüm anda tipik hareketlerinden, davranışlarından birden Metin Yüksel gözümde canlandı yani.
Evet.
Öyle ki sanki davranışları, mesela askerleriyle ilişkileri, biçimi, o onlarla şakalaşması falan, bana dedim bu sanki Metin'in dirilmiş bir ruhu, bu mücessem, bu cisme gelmiş sanki gibi. Ahlaki davranış biçimleri falan hep öyle geldi yani ve yaklaşık 2 saat falan birlikteliğimiz oldu, böyle bir izlenim bıraktı. Metin Yüksel'le ilk tanışmamıza gelince ben kendisini şahsen ilk defa 1975 olması gerek. Yanlış hatırlamıyorum. Belki de 74, tam hatırlamıyorum.
Milli Türk Talebe Birliği'nde biz o zamanlar çalışmalar yapıyorduk. Ben ilk defa 1973 yılından itibaren siyasi çalışmalarıma Milli Türk Talebe Birliği'ne başlamıştım. O zamanlar İstanbul İmam Hatip Lisesi'ne gidiyordum. İşte Milli Türk Talebe Birliği'nin her sene yapmış olduğu mutat programlar vardı. Bunlardan bir tanesi de Çanakkale şehitlerini ve şehitlerimizi anma programıydı. Ve her sene Çanakkale şehitlerine oraya gider, orada yürüyüş yapılır Çanakkale'nin içerisinde. Şehitler anıldı, daha sonra şehitlerin bulunduğu o bölgelere gezerdik yani. İşte bir şehitlerin o yürüyüşünde Çanakkale'nin içerisinde yürüyüş sırasında bir ara bir arbede oldu. Polislerle bazı tartışmalar oldu. Bazı ileri derecede varan biraz da boğuşmalar oldu. İşte o boğuşmalar sırasında Metin'i ilk defa gördüm o zaman. Daha sonra ertesi sene, yani o görüşmemizden yaklaşık 3-4 ay sonra veya belki de 5-6 ay sonra Metin Yüksel'i ben MTTB Ortaöğretim Komitesi Sinema ve Tiyatro bölümünde biz çalışıyorduk. O bölümde bir iş için tiyatronun sahnesine çıktığımız zaman MTTB'nin ve şimdi biliyorsunuz Halk Eğitim Merkezi oldu. Onun büyük bir konferans salonu vardır. O konferans salonunda aynı zamanda sahne, orada hem tiyatro oynanabiliyor hem de film gösterilebiliyordu. O sahnenin üzerinde ben sinema kulübünün bir çalışması için uğraşırken bir baktım salonun içerisinde Metin Yüksel bir yere gidiyor. Elinde bir tomarda afiş var.
Evet.
İşte o ilk defa o zaman konuşmamız başladı kendisiyle. Ne o Metin dedi, ben şahsen tanıyorum kendisini. Zaten hep üniversitelilerle falan birlikte oluyordu. Yaşça benden küçüktü. Fakat yani ben 1955 doğumluyum, kendisi 58 doğumlu.
58.
Benden küçüktü ve aynı semtte biz büyüdük. Hatta aynı ilkokullarda okuduk. Benden sonra okudu. Ben Edip Yüksel ağabeyiyle birlikte aynı dönemde okuduk biz. Semtimiz de aynı semtteydik. Fakat birlikteliğimiz ilk defa orada. Yani yüz yüze konuşmamız ilk defa orada cereyan etti. Dedim hayırdır ne dedi? Dedi ki Batman mitinginin afişlerini bastırdım, yeni bastırdım. Ben çizdim çizgilerini de dedi. Böyle hararetli bir şekilde miting afişini gösterdi bana. Ve işte sinema kulübüne gidiyorum falan dedi. Öyle bir konuşmamız oldu. Aradan bir 5-6 ay geçtikten, bir sene geçtikten sonra Milli Türk Talebe Birliği'nde bir genel kongre oldu. O kongrede yeni bir grup genel başkanlığa ve idare heyetine seçildi. O yeni gelen grup MTTB Ortaöğretim Merkez Komitesi'nin çalışmak istemedi. Yeni bir grupla çalışacağız biz dedi ve bizi ayırdılar. MTTB Ortaöğretim Komitesi'nin çalışmalarımızı bizim feshettiler. Ben de o sırada İmam Hatip'te okuyorum. İşte Metin'le bir gün o günlerde Fatih Camisi'nin avlusunda o şehit olduğu yerin biraz daha gerisinde Çarşamba tarafına doğru orada karşılaştık. Ben okuldan geliyorum. O da artık nereye gidiyorsa bilmiyorum. Selamlaştık. Selamlaştıktan sonra dedi ki böyle böyle dedi. Sen dedi ne yapacaksın? Ne düşünüyorsun? İşte o MTTB Merkez Ortaöğretim Komitesi'nden ayrılan arkadaşlarımızın çoğunluğu o zaman İstanbul Kültür Ocağı diye daha sonra isimlendirildi. Öyle bir çalışma içerisinde girmiştik. Orayı kuracaktık yani kuruluyordu.
Dedi sen de onlarla birlikte mi çalışacaksın? Bak sen dedi Fatih'in çocuğusun dedi. Gel dedi birlikte çalışalım. Ben dedi Fatih Akıncılar'ın kuruluş iznini aldım. İşte çalışacak arkadaş arıyorum falan. Gel beraber çalışalım. Tamam dedim. Ondan sonra birliklerimiz başladı yani.
Evet.
İlk karşılaşmamız böyle.
Başladı ve son nefesine kadar, hatta son anına kadar devam etti.
Evet.
Şimdi şunu merak ediyorum. Metin Yüksel gerçekten davasına son derece sadık, yiğit, fedakar bir genç. Peki onun derdi neydi? Onun mücadelesi neydi? Yani onu o genç yaşına rağmen bu kadar büyük bir davaya böylesine baş koydurtan hususlar nelerdi? Bunu da sizden dinlemek isteriz. Yani onun mücadelesi hakkında neler söyleyebilirsiniz bize?
Doğrusu o noktada ben Metin'den sonra çok insan tanıdım.
Evet.
Ve Türkiye'de olsun, yurt dışında olsun. Bosna'ya gittim, Çeçenistan'a gittim, Afganistan'a gittim. Yani sıcak Müslümanların sıcak çatışma ortamlarının birçoklarına gittim. Gitmek Rabbimiz nasip etti. Birçok değişik önder insanlarla tanıştım. Fakat Metin gibisini ben doğrusu görmedim. Ha buradan şunu da çıkarmayalım. Metin çok kutsal, çok önemli bir insan. Bu böyle bir şey de çıkarmayalım. Yani. Ha Metin hep tıpkı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dediği gibi, Peygamberimiz ne buyuruyor? Ben de sizin gibi etten kemikten bir insanım.
Evet.
Yani Metin'i kutsamıyorum ama Metin'in de değerini de teslim etmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü öyle bir değere ben daha şimdiye kadar rastlamadım. Şöyle ki onun 24 saati her şeyi İslam'dı. Yani şimdi o genç yaşında düşünün şimdi siz ortaokul 2. sınıfa gitmiş ve 2-3 ay okulu okumuş ve okulu bırakıyor. Niçin bırakıyor? İslam için bırakıyor.
Evet.
Yani mesela hepimizin normalde veyahut da biraz İslami çalışmalar içerisinde yoğun olarak bulunan insanların mutlaka bir kendisini meşgale edindiği, günlük nafakalarını, ailesinin nafakasını temin ettiği bir işi vardır değil mi?
Evet.
Veya öyle bir kaygı taşır yani. Gelecekte ben işte ne yapmalıyım, işte gelecek şöyle olacak, böyle olacak gibi kendine göre bir planları vardır. Metin'in öyle bir şey yoktu. Onun tek derdi İslam'dı yani. Ben insanlara nasıl İslam'ı anlatabilirim? İslam'ı topluma nasıl sevdirebilirim? Ve insanların sıkıntılarını, zorluklarını nasıl giderebilirim? Bütün meşgalesini alan, düşüncesini alan bunlardı yani. Dolayısıyla bizim gibi veya çok fedakar diyebileceğimiz insanlar gibi değildi yani o. O sadece bütün bir hayatını İslam meşgul ediyordu yani. 24 saatini İslam'dan başka bir şey meşgul etmiyor. Yani insanlara faydalı olabilmek, insanlara İslam'ı nasıl anlatabilir? Bütün bunları düşünüyordu yani. Bizim gibi yarın işte şöyle şöyle bir şeyim olsun, evim olsun, barkım olsun, çoluk çocuğum olsun. Öyle.